Para Bulutu'ndan selamlar. Bugünkü konumuz kripto paralar. Hani bir gün insanı milyarder yapıyor, ertesi gün manşetlerden düşmüyor. Ama dürüst olalım, çoğumuz için hala büyük bir sır perdesiyle kaplı. Ama merak etmeyin, bugün bu karmaşık görünen evreni herkesin anlayacağı bir dille adım adım aydınlatacağız. Önümüzde net bir yol haritası var. Önce piyasanın genel havasını bir koklayacağız, sonra kripto para tam olarak nedir, nasıl üretilir, şu işin bir temelini anlayacağız. Ardından o duyduğunuz garip terimleri çözeceğiz ve son olarak da yatırımcılar için birkaç önemli notla bitireceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Kripto olsun, borsa olsun, herhangi bir finansal piyasayı anlamak istiyorsanız önce onun ruh halini çözmeniz lazım. Finans dünyasının bu durumu açıklamak için kullandığı çok meşhur iki hayvan metaforu var. Boğalar ve ayılar. Peki, aralarındaki fark ne? Şöyle düşünelim mi? Boğalar nasıl saldırır? Boynuzlarını aşağıdan yukarıya doğru savurur, değil mi? İşte boğa piyasası da fiyatları tam olarak böyle yukarı iter. Yatırımcıların güveni tavan yapmıştır, ekonomi canlıdır, her şey yolunda gider. Ayılar ise tam tersi, pençelerini yukarıdan aşağıya doğru indirir. Ayı piyasası da fiyatları aynen böyle aşağı çeker. Ortamda bir kötümserlik hakimdir, her şey yavaşlar. Peki bir piyasanın boğaya mı yoksa ayıya mı döndüğünü nereden anlıyoruz? Yani bunun bir matematiği var mı? Aslında var. Finans uzmanlarının kullandığı genel bir kural şudur. Fiyatlar son zamanların en düşük seviyesinden %20 yükseldiğinde boğa piyasası, en yüksek seviyesinden %20 düştüğünde ise ayı piyasası resmi olarak başlamış sayılır. Yani bu %20'lik eşik piyasanın yönünü belirleyen sihirli bir rakam gibi. Tamam, piyasanın ruh halini anladık. Şimdi gelelim asıl konumuza, kripto paraların tam kalbine inelim. Neymiş bu dijital paraları bizim bildiğimiz her şeyden bu kadar farklı kılan o devrimsel teknoloji? Hadi derin bir nefes alalım ve dalıyoruz. Kripto paralar neden bu kadar büyük bir olay? Yani onları banka hesabımızdaki dijital sayılardan ya da yaptığımız bir kredi kartı işleminden farklı kılan o temel şey ne? Cevap tek bir kelimede gizli aslında: merkeziyetsizlik. Ve işte bu merkeziyetsizliği mümkün kılan teknoloji de
Blok zincir. Blok zinciri böyle devasa, halka açık bir dijital hesap defteri gibi hayal edin. Yapılan her bir işlem blok adını verdiğimiz paketlere kaydedilir ve bu bloklar şifreleme yöntemleriyle birbirine zincirlenir. Ama işin en muhteşem yanı ne biliyor musunuz? Bu defter tek bir yerde bir merkezde tutulmuyor. Hayır, ağdaki binlerce, on binlerce bilgisayara dağıtılıyor. Bu ne demek? Bu, sistemi inanılmaz derecede güvenli ve neredeyse kurcalanamaz hale getiriyor demek. Yani artık arada bir bankaya, bir hükümete, herhangi bir aracıya ihtiyaç kalmıyor. Güç tamamen ağın kendisine dağıtılmış oluyor.
Peki bu dijital paralar durup dururken nasıl ortaya çıkıyor? Bu süreci genelde tarihteki altına hücum hareketlerine benzetiyorlar. Tek farkla burada kazma kürek yerine çok güçlü bilgisayarlar ve acayip karmaşık matematik problemleri var. İşte bu sürece madencilik ya da İngilizce adıyla mining diyoruz. Madenciler aslında sistemin muhasebecileri. Görevleri de ağ üzerinde yapılan işlemleri doğrulamak, onları bir araya getirmek ve blok zincire güvenli bir şekilde eklemek. Bu yaptıkları önemli iş karşılığında da bir ödül alıyorlar.
Süreç basit adımlarla şöyle işliyor. Önce ağdaki son para transferleri bir blokta toplanıyor. Sonra dünyanın dört bir yanındaki madenciler bu bloğu zincire ekleme hakkını kazanmak için çok ama çok zor bir matematik bulmacasını çözmeye çalışıyorlar. Bu devasa bir sayı tahmin oyunu gibi. Saniyede milyarlarca deneme yapıyorlar. Ve bu dijital yarışı ilk kim kazanırsa bloğu zincire ekliyor ve ödül olarak da yepyeni taptaze kripto paralar kazanıyor. İşte yeni coinler tam olarak böyle yaratılıyor.
Ve şimdi sıkı durun, en akıl almaz kısım geliyor. Madencilerin çözmek için bu kadar devasa elektrik ve işlem gücü harcadığı o bulmacalar var ya, onların gerçek dünyada hiçbir faydası yok. Yani kansere çare bulmuyorlar, evreni anlamamızı sağlamıyorlar, hiçbir işe yaramıyorlar. Amaçları da bu değil zaten. Tek bir amaçları var, süreci kasten zorlaştırmak. Çünkü bir bloğu eklemek ne kadar zorsa, birinin sistemi kandırması da o kadar imkansız hale geliyor. Yani aslında blok zincirin o kaya gibi sağlam güvenliği bu işe yaramaz görünen zorluğun ta kendisinden geliyor. İnanılmaz bir mantık, değil mi?
Kripto dünyasına şöyle bir adımınızı attığınızda sanki herkes yabancı bir dil konuşuyormuş gibi hissedebilirsiniz. Hiç endişelenmeyin. Şimdi bu jargonu biraz olsun çözmek için en sık duyacağınız terimlere hızlıca bir bakalım.
Her uzmanlık alanının olduğu gibi kriptonun da kendine has kelimeleri, kendi argosu var. Bu birkaç anahtar kelimeyi bilmek bile sohbetleri takip etmenizi ve olan biteni daha iyi anlamanızı sağlayacak.
İlk terimimiz altcoin. Bu alternatif coin kelimelerinin birleşimi. En basit tanımıyla ilk ve en ünlü kripto para olan Bitcoin dışındaki her kripto para birimine verilen genel bir isim. Yani Ethereum, Ripple, Litecoin, bunların hepsi aslında birer altcoin.
HODL, bunu kesin duymuşsunuzdur. Bu aslında yıllar önce bir forumda bir kullanıcının panikle yazdığı bir yazıdaki yazım hatasından doğmuş komik bir terim. İngilizce hold, yani tutmak kelimesini yanlışlıkla hold diye yazıyor ve o günden beri de bir yatırım stratejisine dönüşüyor. Anlamı basit. Fiyat ne kadar düşerse düşsün, piyasa ne kadar çalkalanırsa çalkalansın, varlıklarını satmayıp sıkı sıkı tutmak. Hatta hold on for dear life, yani can havliyle tutun diye de bir açılımı var.
Ve tabii ki NFT'ler. Açılımı Non-Fungible Token. Fungible, birbiriyle değiştirilebilir demek. Mesela cebinizdeki bir 10 TL başka bir 10 TL ile birebir aynıdır, değiştirilebilir. Ama NFT'ler non-fungible, yani değiştirilemez. Eşi benzeri yoktur, tektirler. Onları bir dijital sanat eserinin, bir tweet'in veya herhangi bir dijital dosyanın tapu senedi gibi düşünebilirsiniz. Bu değiştirilemez olma halini en güzel anlatan benzetmelerden biri şu: İlk maaşınızla aldığınız ve uğurlu olduğuna inandığınız o özel bir banknotu düşünün. Belki üzerine bir not almışsınızdır, belki bir köşesi yıpranmıştır. O banknotu kaybederseniz, yerine başka bir banknot koysanız bile asla aynısı olmaz. İşte o banknot sizin için non-fungible, yani benzersizdir. NFT'ler de dijital dünyada tam olarak bu anlama geliyor.
Kripto dünyasının ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve dilini anladık. Şimdi de bu dalgalı sularda yolunu bulmak isteyenler için zamana meydan okuyan her zaman geçerli bazı pratik yatırım ilkelerine bir göz atalım.
Bakın, bu kurallar sadece kriptoya özel değil. Aklı başında her yatırımcının bildiği altın kurallar. 1. Piyasayı zamanlamaya çalışmayın. Yani en dipten alıp en tepeden satacağım demek falcılık yapmak gibidir. Profesyoneller bile bunu yapamaz. 2. Bütün yumurtaları aynı sepete koymayın. Yani portföyünüzü çeşitlendirin. 3. Duygularınızı bu işe karıştırmayın. Düzenli, otomatik yatırımlar yapmak sizi panikle satmaktan veya gaza gelip almaktan korur. Ve son olarak, belki de en önemlisi. Aynaya bakın ve kendinize dürüstçe sorun. Ben ne kadar risk alabilirim? İşte o sınırların dışına asla ama asla çıkmayın.
Bugün kripto paraların ve blok zincirin sadece yüzeyini biraz kazıdık. Gördüğünüz gibi bu olay sadece yeni bir para birimi meselesi değil. Mülkiyet, güven ve değer gibi en temel kavramlarımıza meydan okuyan bir teknoloji. Bu yüzden size şu soruyla veda etmek istiyorum. Sahip olduğumuz her şeyin dijital bir tapusunun olduğu bir dünyada değer kelimesi sizin için ne anlama gelecek? Bu soru üzerine düşünmeye gerçekten değer. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.